Merhabalar, ben Multibabydoll, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bana sonbaharı hatırlatan ve sonbaharda izlemekten çok hoşlandığım filmleri anlatacağım. Biliyorsunuz her sezon böyle film önerileri yapıyorum. Ama bu kez aslında anlatacağım filmler sadece bana sonbaharı hatırlatan filmler değil, içlerindeki karakterlerin bana stilimde ilham verdiği filmler aynı zamanda. Yani bir şekilde izleyip ilham alıp, aa evet bu karakterin şu parçasını istiyorum, şu karakterin giydiği şunu istiyorum vesaire şeklinde bana ilham vermiş olan filmler bunlar. Zaten hepsini Google'larsanız ne kadar kostümleriyle, kıyafetleriyle ikonik filmler olduğunu da anlarsınız. Ama dediğim gibi aynı zamanda hepsi de kendi alanlarında, kendi türlerinde oldukça kaliteli ve kült konuma ulaşmış olan filmler. O zaman hemen filmlere başlayalım. Çok da zamanınızı almayayım. İlk filmimiz, böyle hepsinin elimde DVD'si yok tabii ki ama bunu gerçekten çok severek lise döneminde almıştım. Great Expectations, Büyük Umutlar. Biliyorsunuz ki bu kült bir Charles Dickens eseri. Kitabını da çok severim. En favori kitaplarım arasındadır. Ama bu 98 tarihli versiyonunu çok seviyorum. Yani kelimeler yetmez. Benim lise dönemime damgasını vuran filmdir bu. Alfonso Cuarón'un yönettiği versiyon. Bir aralar ben bu filmi o kadar çok takıntı haline getirmiştim ki neredeyse haftada bir kez izliyordum. Yani birazcık da depresif bir dönemde o zamanlar. <laughs> Ama haftada bir kez izliyordum. Çok hoşuma gidiyordu. Ve her yerdeki kullanıcı adımı baş karakter olan Estella Havisham yapmıştım. Ve çok da kullanıcı adı yapmaya uygun bir isim değil uzunluğundan da görebileceğiniz gibi. Zaten Gwyneth Paltrow'un buradaki stili muhteşem. Ethan Hawke'a bayılıyorum. Robert De Niro da muhteşem bu filmde. Yani bomba bir kadrosu var zaten. Soundtrack albümü su gibi, mutlaka ama mutlaka dinleyin. Yani bu kadar güzel, bu kadar romantik içten şarkıların bir araya geldiği bir soundtrack albümü yoktur herhalde. Belki Moulin Rouge'un bir de öyledir. İşte Chris Cornell'ler, Tori Amos'lar, Iggy Pop'lar vesaire çok güzel bir soundtrack albümü vardır. Ama dediğim gibi esas meselemiz Gwyneth'in buradaki stili ve ben Gwyneth'in buradaki stiline aşıktım. İnanılmaz derecede aşıktım. Tüm kıyafetleri Dikani, Donna Karan imzalıydı. Oversize ama maskülen olmayan gömlekler, etekler, terlikler ki mule terlikleri çok sevdiğimi hepiniz biliyorsunuz ve en önemlisi slip elbiseler, o ince spagetti askılı elbiseleriyle muhteşem görünüyordu. Yeşil seven bir insan değilim ama bana yeşili sevdiren bir filmdir çünkü filmde Gwyneth'in giydiği her şey yeşil.
Muhteşem bir stil ilhamı. Her şeyden öte zaten muhteşem bir sonbahar filmi. Bu şu dakikadan sonra hangi versiyon çekilirse çekilsin benim için şu olmayacağına o kadar eminim ki. İkinci filmim Casino. Martin Scorsese'nin en favorim olan filmi. Yaşımın 6 ya da 7 olduğunu hatırlıyorum ilk kez izlediğimde. O dönemde tabii TRT falan böyle inanılmaz derecede kaliteli filmler veriyor ve izlediğimde çarpılmışa dönmüşüm. Zaten konu muhteşem. Zaten Vegas konseptli filmlere küçüklüğümden beri bayılıyorum. Ama Sharon Stone oradaki giydiği tüm kostümler tek kelimeyle muhteşem. Oradaki tüm kıyafetlerini Bob Mackie hazırlamış. Bob Mackie de işte Cher'den, Diana Ross'a, RuPaul'den ki benim favorim biliyorsunuz. Daha pek çok ünlü ismi işte Tina Turner'lara vesaire tüm o ikonik kült kostümlerini hazırlamış olan ünlü bir modacı. Ve bu filmde de Sharon'ın kostümlerini o hazırlıyor. Ve sadece kostümler değil, Sharon'ın oradaki makyajı, saçları hepsine hayranım. Zaten tam sevdiğim gibi hani kıyafetler oldukça iddialı ama makyaj gayet doğal, gayet kararlı. Şimdiki gibi kontürler vesaire asla göremezsiniz. Tek kelimeyle muhteşem. Filmde pek çok gösterişli kıyafet var. Hepsine ayrı ayrı aşığım ve hepsi zihnimde. Tüm sahnelerin hepsi zihnimde. Ama o kadar gösterişli kıyafetin içerisinde küçükken bile aklıma yer eden tek bir görünümü var. Filmin sonlarına doğru giydiği bir deri takım var. Deri pantolon ve üst takım var. Bir kıyafetle hayatını geçireceksin deseler onu seçebilirim. Çok güçlü bir görünüm. İnanılmaz hoşuma gidiyor. Bu arada o maşalı saçları ve o deri takımıyla falan çok Madonna bir görünüm. Çok 2000'ler Madonna'sı bir görünüm. Aşık olduğum bir look. Bir gün umarım hakkını verebilirim. Bu arada deri pantolon takıntımın da nereden geldiğini anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Üçüncü film Igby Goes Down. Bu zaten pek çok açıdan kült bir filmdir. Biliyorsunuz ki böyle işte ergenlikten yetişkinliğe geçiş filmleri de aslında bir film türü. Coming of age deniliyor ve yani güzel çekildi mi gerçekten hangi yaşta olursanız olun izlerken çok keyif alabileceğiniz bir film türünü oluşturuyor. Ben bu filmi de lisedeyken izlemiştim ve çok etkilenmiştim Igby Goes Down'dan. Başrolünde Kieran Culkin oynuyor ve çocuğun kesinlikle tüm yeteneğini sergilediği filmdi bu bence. Kesinlikle potansiyelini ortaya koyduğu filmdi. New Yorklu işte yeni ergenliğine girmiş ya da ergenliğinde olan bir çocuğun kendisini kanıtlama çabası, o toksik ailesinden kaçma çabası ama bunu böyle çok dramatik, yani tabii ki de dramatik ama sıkıcı bir film olarak düşünmeyin. Tüm o New York'un sanat ve sosyetik çevresinin içerisinde çok eğlenceli bir film. Zaten Susan Sarandon inanılmaz güzel oynuyor. Histerik anne rolünde. İşte nitekim Jeff Goldblum var, Ryan Phillippe var. Herkes muhteşem oynamış. Ama orada Amanda Peet'in canlandırdığı Rachel karakterinin stili tam olarak tüm sonbaharımı geçirmek istediğim görünümlerden oluşuyor. Tam tipik bir 60'lar kızı olarak giyiniyor. Böyle Edie Sedgwick gibi işte full koyu renk opak çoraplar, süper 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 mini elbiseler, böyle tam Marie Quant kızları gibi.
Tek renk elbiseler, bolca siyah, bolca kırmızı, yine sade bir makyaj, kısa saçlar, kesinlikle istediğim görünüm, sevdiğim görünüm diyeyim daha doğrusu. Çok sonbaharda bunu yapmıyorum belki ama benim zaten kışın çok sevdiğim iki görünüm var. İki ayrı multibabydoll var kışları. Ya deri pantolon, bol şifon gömlekler ya da çok süper süper mini elbiseler ve koyu opak çoraplar. Tam 60 sonları, 70 başları görünümü çok hoşuma gidiyor bu. Ve bu filmde de dediğim gibi kızın tüm dolabını çok sevmiştim. Tüm o miniler, işte kırmızı kürklü ceketi vesaire. Ama dediğim gibi izleyin. Kesinlikle sonbaharda bayılacağınız bir film. Filmde Claire Danes de var ve onun da dolabı hoşuma gitmişti. Yani tam 2000 başları. Çok keyif alacağınız bir film olduğunu düşünüyorum. Bir diğer film Zoolander. Zoolander'a aşığım. Çok seviyorum. Yani benim için gelmiş geçmiş en iyi komedi filmi budur. Neden? Çünkü merkezinde modeller ve moda var. Zaten içerisinde Ben Stiller olup komik olmaması imkansız benim için. Ve Ben Stiller'ın tarzı tam olarak benim tarzım. Hatta onunla aynı dolaba bile sahibiz diyebilirim filmdeki karakteriyle Derek Zoolander. O kadar kötü bir film ki bu yıllar sonrasında 10-15 yıl sonrasında ikinci filmi de geldi. Hatta 20 yıl bile olabilir. Mutlaka bir şans verin. Sadece Zoolander değil, filmde bir de Milla Jovovich'in oynadığı Katinka diye bir karakter var ve o tam olarak multibabydoll. Kaküllü saçlar, kırmızı ruj, bol deri ve birazcık böyle moda konusunda fazla eleştirel bir dil. O da benim başka bir versiyonum diyebilirim ama çok komik bir filmdir. Mutlaka mutlaka izleyin. Ve son film Factory Girl. Biraz underrated bir film. Neden? Çünkü Sienna Miller'ın filmleri genellikle çok iş yapmaz ve çok izlenmez. Bu bir yazılı olmayan kuraldır <laughs> maalesef ki. Çok seviyorum kendisini. 2000 başlarındaki boho stilini çok beğeniyordum. Ama devam ettiremedi. Şu an stilini hiç beğenmiyorum ama 2000 başlarındaki stili muhteşemdi. Neyse, konu o değil. Bu Factory Girl de Andy Warhol'un ilham perilerinden olan 60'ların ünlü ismi Edie Sedgwick'i anlatıyor. Ve çok güzel anlatıyor. Birbirinden güzel kostümler eşliğinde anlatıyor. Ve tabii ki yine 60'lar, süper mini elbiseler, opak çoraplar, kısa saçlar, güzel aksesuarlar derken kendinizi hem etkileyici bir hikayenin içerisinde buluyorsunuz hem de durduramadığınız bir moda ilhamı akışı oluyor film boyunca. Dediğim gibi Sienna Miller'ın tek güzel filmi bu olabilir. Mutlaka bir şans verin. Çok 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 güzel bir film. Dilerim beğenmişsinizdir. Benim sonbahar ve kış aylarında ilham aldığım filmler bunlardı ve izlemekten hoşlandıklarım. Multibabydoll'ü Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Crunk Mag'i de Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Sizleri seviyorum. İlhamla kalın.